Yes, I'm grooving.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün Minecraft Survival Games oyunumuzun 24 arkadaşlar Survival Games serimizin 21. bölümüne karşınızdayım. TVR'den Survival Games 2 map'indeyiz ve Allah yukarı bir dakika. Heh, tamam. Abi hacker mısın? Yok değilmiş sanırsam. Neyse şöyle gidelim. Ve bugün konum arkadaşlar MSG, ay MSG diyorum. Kanalın neden adını Mr. Alpertu koydum. Şimdi onun hakkında konuşacağım ama şu arkadaş taş kılıçtı. Susuz karpuz ne abi ya? Abi hacker mısın? Dur. Çocuğum siktir git lan. Piçe bak. Ha, pardon. Adın Türk müsün oğlum? Türk sen piç demeyelim şimdi. Türksün aga. Yürü git. Aga sen kimsin? Abi senin taş baltan varmış abi. Benim kaç kaç kaç. Abi. Abi sen mi gitsen Allah aşkına ya. Git. Heh, tamamdır. Gideyim şu rotamı bir rahatça alayım ya. Zaten iki tane tweet var abi. O kadar da çok bir şey yok. He işte. Şunu da şöyle yapalım. Birazdan konuma gireceğim ama biraz gelişmek istiyorum. Şunu bok gibi kalmayalım. Armor şu an iyi ama kılıç yok. Allah. Bu arada arkadaşlar en son baktığımda 2799 aboneydik. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Yani özellikle Turgut abiye çok teşekkür ederim ve size de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. 3K oluyoruz. Abi bu ne ya? Taşak mı geçiyor? Allah. Lan. Abi bir çıkamadım. Al işte. Heh. Şuradan aşağı inelim. Abi şuradaki T1'ı alacağım da. Almışlar orayı kesin. Hadi bismillah. Almamışlar. Şunu biraz kısalım ya. Hı. Abi üstte adam gördüm ama ona gitmeyeceğim. Şöyle gidelim çünkü orada da bayağı bir tweet var. Onları alanlara bir clean up ya da bir taktik yaparak falan kesebiliriz diye düşünüyorum. Şuradaki tweet'i alak da almışlardır. Aynen. Aha adam gördüm abi, F3A. F3A power. Aha aynen orada. Aga. Abi bu ortadan taş kılıç alan Süleyman. Allah bismillah dur.
Hadi. Hadi öldün. Öldün çık. Ya da çıkma dur. Abi. Abi ya ne şey adamım Süleyman'ım. Gel abi buraya. Abi. Kaçma. Allah sıkıştık. Abi bunun oltası da var. O ben bunu alırsam bayağı fokuş olacak. Ama adam pezevenk pezevenk olta alıyor. Gel abi buraya. Abi adam taktik yaptı. Valla şu an ağzıma osurdu diyebiliriz. Valla adam iyi taktik yaptı. Aha. O beni yumruklayan şizofren geldi. Abi senin clean up'ına osurayım ya. Al işte. Al işte. Ulan bu beni de öldürse var ya. Ne söverim oğlum sana var ya. Hayır. Hayır. Allah. Kaç kaç kaç. 1,5 kalp. Vallahi şu an sıçış is coming. Ben Kürt İngilizcemle bir şeyler dedim de. Abi kaç. Abi. Ay abi. Abi iPhone abi dur. Abi ne yapacağım? Tarzanlık yapalım dur. Abi piçe bak ya. Piç misin oğlum sen? Abi vallahi piç bu. Abi. Abi. Adam çok gıcığıma gitti. Zaten baştan beri gidiyordu. Mal mal yumrukluyordu. Geldi tek attı. Adamın tek vuruşluk canı varmış ya. Benim ona moralim üzüldü. Ah, AFK numarası. Şero. Canım dolsun dalacağım. Ama çok geç dolacak gibi abi. Şimdi ne yapsam ki? Geliyor vallahi geliyor. Abi ye şunu. Abi şu canım dolsun. Ben ona bir fakış yapacağım da bekle. O gelesiye kadar şuradaki T2'ya çıkak. Zaten şu an geliyor vallahi geliyor. Şero'ya bak nasıl geliyor. İbne ya. Bu T2'dan bir şöyle güzel bir şey. Aha taş kılıç. Allah razı olsun. Ye şunu. Gel gel gel. Gel sen benim. Sen gel gel gel. Sen gel lan. Sen gel. Piç piç. Ah böyle ölürsün. Böyle de adamın öldürürler işte. Neyse bu sefer küfür etmeyeceğim. Şöyle bir FNS'e çakalım. 3 diamond olmuş maşallah. Şunları da birleştir. At şunları. Hı, tamamdır. Abi orada bir tane Iron Dome bıraktım. Onu alayım ben. O salak da almadı onu. Bu arada 40 tane, 40 tane carrot lan. Ok zannettim ok. 40 tane carrot'ımız olmuş maşallah.
Abi o Iron Kilot neredeydi, bekle. Hop. Aha orada. Çubuk da var. Zaten çubuğumuz varmış da neyse. Şey, Diamond Sword yapacağız. Şöyle şunları. Burada yakında crafting var mıydı lan? Şurada iron balta, bir dakika. Şuradaki belki oku almamıştır adam. Bir tane ok çıkıyordu. Aynen. Yani ok oktur. O iron. Abi şuradaki TUT'yu almıştır diye tahmin ediyorum ama ben gene de bir bakacağım. Belki almamıştır. Ha, %80 aldı aslında. Sanırım almamış. Valla full iron set oldu. Bunu bilmiyorum da. Abi sanırım almamış. Neyse hemen bir ortaya gidip Diamond Sword çakalım. Abi ne ara 4 kişi kaldı lan? Oha. Valla 4 kişi kalmış. Gerçi 7 dakika mı ne olmuş? Aynen. Yani bayağı da zaman geçmiş. Neyse abi şöyle gidelim. Hemen bir ortaya gidelim. Bir Diamond Sword çakalım. Ondan sonra adam arayalım. Veya şimdi karşımıza adam çıkarsa da dalarız zaten. Aha gemi de var adam. Klasik yani. Orada adam olmasa şaşarım. Abi bu adama gitmeyeceğim ben yani. Valla üşenirim şimdi ona gitmeye. Şöyle gidelim. Şunu yiyelim. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ayın 29'unda MCSG 1.9'a geçiyor. Ve hani sömestr tatilinde benim amacım her gün video atmaktı. Hatta belki günde 2 tane bile video atabilirdim ama hani MSG 1.8'e geçtikten sonra ben MSG oynar mıyım? O bir söz konusu. Belki de oynamam, bilmiyorum. Valla çok zor abi ya. Çünkü nasıl desem 1.8 bok gibi. Yani çok kişi de oynamaz abi zaten. MSG V2 de bok gibi zaten. Şunu da şöyle yapalım. Tamamdır. İnşallah şey yaparlar yani. Bayağı bir tepki alacaklar. O kesin bir şey. Şu 1.8'e geçtikten sonra. Yani bence şey yaparlar. Şeye geri dönerler. Onun adı ne? 1.7'ye. Hacı sen öl de. O geliyor beyler. Çaktırmadım zannetmeyin. Abi hackine sokarım çocuk senin ya. Bak bir de ok atıyor bak. Bak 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 bak. Şerefsize bak. Şerefsiz. İbne. At sümüğü. Ulan bir vuramadım ama. Anan kaşar. Baban yaşar ya da yaşamaz. Kaç amık kaç.
Abi sen ne biçim bir hackersın ya. Şunlar gibi imlelerden MSG'nin ne bir keyfi kalıyor ne de başka bir şeyi. Vallahi bunları arka şunu da report edin, bir şey yapın, banlansın şu kaşar ya. Heh, tamam. Vallahi şunu report edin beyler, banlansın. Adı neydi lan bunun? Bir dakika. Bu benim değil mi amık? Aynen bu benim. Şu. Banlatın bunu beyler. Projective Floor'da team, aynen team. Bu Projective Floor Türk sanırsam. Abi adam hacker vallahi, dikkat etmem lazım. Team dedik ama tabii ki de. Yani <laughs> arkalayacağım, kusura bakmasın. Hadi hack'i kapa. Oh yes be. Şimdi sen gel hacı. Hop. Hop. Adam iyi oynuyor cidden, helal olsun. Yani en azından noob değil. Yani kesin iyi oynuyor diyemem ama Gapple yemesen çok sevinirdim be. Biliyor musun? Abi. Üstte olduğu için full kritik. Abi ne yaptım be? Yuh. Hacı 2 Gapple ne ya? Vallahi diyorum bak, 2 Gapple nedir abi? Ulan bir benim Gapple'ım olsa var ya. Aga adam 2 mi 3 mü ne Gapple yedi. Vallahi. Projective Lord. GG kardeşim ama maşallah iyi Gapple yedin ha. Helal olsun. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bu videoda bir like patlaması hani bekliyorum. Hani neyse. Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Hadi öptüm, bayın gömdüm sayın amına koyayım. Bay bay.